Dolaman, halk arasındaki diğer tabiriyle domalan mantarı bulması, çıkarması gerçekten meşakkatli ve zor. Yağmurdan sonraki birkaç gün sonra güneşin açmasıyla toplayacağımız alana geldik. Değişik küçük küreklerle, değişik ekipmanlarla toprakta kabaran yerler kazılarak mantar aramaya devam ettik. Daha çok killi, kumlu, gevşek topraklarda oluşuyor bu mantar. Geniş bir arazide arama yaptık. Topraktaki her kabarıklığa, her çatlağa küreğimizi sapladık. Kimi boş, kimi dolu çıktı. Gerçekten standart bir boyutu da yok. Kimisi küçük, kimisi de bu şekilde büyük boyutlarda çıkıyor. Mantarlar toprağın altından çıktığı için çok çamurlu ve kumlu oluyor. O yüzden mutlaka birkaç kere sudan geçirmek ve çok iyi yıkamak gerekiyor. Yıkadıktan sonra bir bıçak yardımıyla mantarların üzerinde kalan siyahlıklar veya çıkmayan sert çamurlar kalıyor. Onları da bıçak yardımıyla temizlemek gerekiyor. Ben burada mantarı sote şeklinde yapacağım. Onun için önce bir baş soğanı ince ince kıyıyorum. Biraz sıvı yağ derin tavama koyup soğanları öldürüyorum. Bu sırada 4 diş de sarımsak soyup ince ince dilimliyorum.
Ardından 4 tane domatesi dilimleyip hazırlıyorum. Pembeleşen soğanların üzerine bir yemek kaşığı kadar tereyağı atıyorum. Dilimlediğim domatesleri soğan üzerine katıyorum. Bu sırada temizlediğim mantarlarımı görüldüğü üzere küçük küçük dilimlere ayırıyorum. 2 tane sivri biberi de yine minik minik doğrayıp hazırlıyorum. Pişen domateslerin üzerine biberlerimi ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Bir miktar tuz ekledikten sonra mantarlarımı da tavaya ilave ediyorum. Sarımsakları da mantarlarla birlikte ilave ediyorum. İlk başta koymadım. Hemen ölmesini istemiyorum çünkü geç koyduğumda daha yoğun aromasını alıyor. Bu aşamada pul biber ve karabiber ekliyorum.
Artık kapağını kapatıp mantarların suyunu salmasını bekleyeceğim. Mantarlar piştikçe suyunu salmaya başladı. Pişirmeye devam ediyorum. Sonlara doğru isteğe bağlı, isteyen atmaz ama ben bir miktarda kıyma katıyorum içine. Artık suyunu da çekti ve pişti. Yemeğe, servise hazır hale geldi. Gerçekten çok farklı bir aroması olan çok lezzetli bir mantar. Herkese tavsiye ederim. Afiyet olsun.